Merhaba güzel ruhlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel bir açılım yapacağız. Evrenin sana bugün söylemek istediği şey, yani aklındaki kişinin gerçek niyeti ve ne yapmak istiyor olarak bakmak istiyorum. Kolektifin, bütünün faydasına olacak şekilde bir açılım olması niyetimle önce onun bir ruh haline bakmak istiyorum. Şöyle 3 kartla daha sonrasında gerçek niyetini soralım bu insana. Haydi hemen başlayalım. Niyetiniz niyetim, enerjiniz enerjim olsun. Okumamız, açılmamız bitene kadar canlarım. İlk etapta inek ruhuyla mucizelerin sonu yok dedi. Devam edelim. Evet canlar, bu insan mucizelerin sonu olmadığını düşünmüş. Evrenden bazı mucizeler, bazı sürpriz gelişmeler yaşadığı için evet kendi hayatını düşleyerek yaşamaya, var etmeye çalışan bu kişi çok fazla da bu adapte olduğu, kendi hayatını düşleyerek, kendi hayatında planlar, programlar yaparak ilerlerken bazen de canının yandığını bu şu süreçte evet söyler ruh halinde. Ama mucizeler de yavaş yavaş hayatında olma potansiyeli yüksek oluşunu açık ve net söyler bize burada. Bu kişi artık bazı sistemden gelen mesajlara da artık inandığını, ne bileyim tüydür, paradır, bunlar sizin baş harfinizi çok fazla görüyor olabilir, isminizi çok fazla duyuyor olabilir. Artık bunlardan da anlam çıkardığı bir ruh var mı burada? Evet var dedi şimdiki sürecinde, anın enerjisinde. Şimdi geçelim gerçek niyetini hemen bir sormak istiyorum bu insana. Gerçek niyeti neymiş? Her meydan okuma ve her zorluk bir hikmet dersi, bir öğretidir dedik ya. Sistemden gelen zorluklar var ve bunlar diyor bana bir ders aslında, bir öğreti dediği bir süreçten geçti. Şu süreçte aşırı uçlarda hareket etmekten kaçınacak olan partneriniz dengeye gelmiş ve dengeye gelmek için bir kapı aralanmış olmasıyla beraber kendini neyde, nerede koruyorsa artık oradan kendini korumak istemiyor. Çünkü maske takmış. O kendini neyden koruyor, neyden uzaklaştırıyorsa oraya maske taktığı için kalbinin rehberliğini takip eden partneriniz seçtiği yol evet bu kişinin kendi bütünlüğünden uzaklaştırmış olmasıyla beraber artık Kendini de sevmeyen bir partneriniz varmış ve kendini sevmediği için seçtiği yol aslında yol olmadığını, kendini neyden koruyorsa bu insan kendi kalbinin rehberliğini dinlerken aşırı uç sınırlardan, yani uçluluktan kaçındığını, dengeye geldiğini ve artık bazı durum ve olaylarda da bu insan şu anki gerçek niyetine dediğimde sevgiyi, sevginizi, sizi önceliği olarak evet almış vaziyette olduğunu bize açık ve net söylüyor bu kişi. Artık kendi sevdiği, kendi istekleri, kendi planları üzerinde doğrultusunda gitmek istiyor. Çünkü maske takmış bu konuda. Size karşı aşırı uçlarda yaşadığından kaynaklı artık dengeye gelmeyi planlayan partneriniz zorluklarda da çok fazla hikmet dersi çıkardığını açık ve net bize burada söyler oluşu söz konusu bu insanın. Hemen devam edelim. Bakın kendi içinde çok fazla mahkeme oluşturmuş. Gerçekler açığa çıkmasından kaynaklı kendi içindeki o gerçekler de çıktığından o süre zaman diliminde kendi kendiyle yüzleşmiş. Olayları tarafsız değerlendiren bir partner var burada. Artık seçimini yapmış, doğru yolun kendi kalbinden geçtiğini bilerekten içinden geçenleri söyleme arzusu, isteği var bu insanda. Artık kendini bu maskelemeyecek. Maskenin üstünde beyan kartı, yani isteklerini kolayca dile getirmek istiyor. Duygularını, düşüncelerini kolayca dile getirmek isteyen bu kişi artık size kendi arzu hanesini de bildirmeyi istediği ve yelkenliyle bu insan evet bulunduğu yerden doğru size dümenini çevirmiş vaziyette taşınıyor olabilir. Hayal ettiği yerde, yani senin yanında yaşamak için bulunduğum yeri değiştiriyorum. Senin yanına evet gelmeyi planladığım bir süreçteyim ve bunu masum bir şekilde yapacağım. Saf ve iyi niyetli bir yaklaşım seninle, sana karşı arzu içindeyim. Yani sana karşı masum, saf ve iyi niyetle yaklaşmak istiyorum. Çünkü içimden geçenleri artık sana söylemenin vakti de geldi ve geçiyor da. Çünkü çok fazla kendi içimde gerçeklerin açığa çıkması ve bu gerçeklerle çok fazla yüzleştiğim şu süre zaman dilimleri olayları tarafsız değerlendirerek hayatımın artık anlam kazandığı olarak seni evet bilsem de artık seçimimi senden yana kullanmak istiyorum. Duygu düşüncelerimi artık sana söyleme niyeti içindeyim diyen bir gerçeği var burada bu insanın. Devam etmek istiyorum.
Kartımıza da hemen bir soralım. Gerçek niyetini. Çözüm arıyor. Bakın bu mahkeme yüzleştikçe kendi içinde gerçekler açığa çıktıkça çözüm, bu insan çözüm bulma ihtiyacı, çözüm bulduğu bir süreç, sıkıntıları artık geçirmek, bitirmek istiyor. Evet, bu sıkıntılardan kurtulur isem su akar yolunu bulacağının inancı ve bilinci içindeyim. Evet, ben çok kıskanç bir insanım ve seni kıskandıkça ruhumun çürüdüğünü hissediyorum. Evet, artık bu kıskançlığı da bitirmek istiyorum. Kendi kendime kıskanan bir ben varım ve arzuhanemi bildirmek istediğim için bunları hayal ettikçe, düşündükçe, duygusal anlamda da iyileşiyor oluşum, yenilendim ve kabuk değiştirdiğimin bir hissiyatı içinde olan ben son zamanlarda çok üzüldüm. Geceleri çok fazla huzursuzluk yaşayan bir partner var. Yani bu son zamanlarda çok üzgün süreçten geçtiğini burada söyleyen bu insan evet karar vermiş, kararını sizden yana kullandığını, artık ikilemleri bitirdiğini, yani bizim için, ilişkimiz için doğru karar seninle artık bir olmak, tam olmak diyen bir niyet var burada bu insanda arkadaşlar. Hemen bir de tarotumuza sormak istiyorum. Ama çok üzgün bir partneriniz var. Niyeti size yaptıklarından da üzüntü duyuyor. Size yaşattıkları ve yaşatamadıkları o güzellikleri yaşatamadıklarında düşündükçe kendine kızan, kendi kendine üzülen bu insan, bakın duygular çok fazla gün yüzüne çıkmış vaziyette. Duyarlı bir şekilde, açık kalpli bir şekilde anı anına uymayan bu partneriniz artık o açık duygularla ilişkiyle ilgili bir mesaj atmak duygusal anlamda olabilir ve bu kişi çok fazla duygusal anlamda deneyim kazanmış ve bu kişi evet sosyal medya, sosyal ağlar üzerinden bir davet, bir sizi konuşma isteği yakın süreçte birli geçen zaman diliminde belki de bir saat sonra, belki de bir dakika, hiç belli olmaz bu videodan sonra atma ihtimali yüksek olmasıyla beraber bu kıskançlığın getirdiği bu huzursuzluk bu insana çok fazla duaya yönlenmesine, dua ettikçe kendi ruhunun dinlendikçe de o zihin açıklığını elde etmiş bir kişi burada var mı? Var. İyileşen bu İmparator ya da imparatoriçeniz mantıklı ilerlemek istiyor. Sizin istemediğiniz hiçbir şeyi karşınızda yapmayı planlamıyor, yapmak istemediğini, Yani olumsuz olayları aranızdaki geçmişe dayanarak olumsuz ne varsa bunları artık dile getirmek istemediğini, artı disiplinli bir şekilde durumun, ilişkinizin sorumluluğunu alaraktan bu insan evet kendi düşüncelerini, duygularını koruyacak. Hazırlıklı bir şekilde karşınıza gelme potansiyeli yüksek olmasıyla beraber sizden de asla vazgeçmeyen bir partner var burada ve bu kişi haklarını savunarak, hakkını savunarak, hakkını koruyarak sizinle bir konuşma da potansiyeli de var. Evet, güzel ve müjdeli bir haberle gelmek isteyen ve bolluğun içinde o mutluluğu yaşadıkça ilahiye, Allah'a, Rabbimize duasıyla beraber bu kişi artık özel hayatında sizinle huzur ve memnuniyetli ve mutlu bir şekilde ilerlemeyi planlıyor. Ve size gelecek olan bu kişiden olumlu ve güzel bir mesaj alma ihtimaliniz niyeti içinde olduğunu açık ve net söyleyen partneriniz burada mevcut. Şimdi geçelim neler yapacak diyelim. Neler yapmayı planlıyor bu kişi? Neler yapacak? Hemen bunu bir sormak istiyorum. Evet, bu kişi geçmişte çok fazla duygu cimrisi yaşatmış. O duygularını size sunmamanın getirdiği bir huzursuzluk var. Evet, sizi çok değersiz hissetmesiyle beraber incindiğinizi biliyor. Davranış ve incitici ukala davranışların şimdi şimdi ne kadar yanlış olduğunu fark ettiğini, artı duaya geçtikçe neler yapacak dediğimizde duaya geçtikçe hep yolu size çıktığını ve karar vermiş, seçimini yapmış ve uzak mesafeli ilişkiniz varsa artık bir araya gelmek için şanslı bir zaman bu imparator ve imparatoriçenizle olma potansiyeli yüksek. Sizi çok seven, beğenen, seven, sizin seksüel palitenize çok yüksek gören, takdir eden bu kişi sizin auranızın çok yüksek, güçlü olduğunu ve bu kişi de artık size nazaran fiziksel değişim yapmak istiyor ya da yapıyor olması söz konusu ve bu kişi masum bir sevgiyle, evet, toy hareketleri de olsa, toy hareketler de size sergilese, bir çocuğa nasıl duyulan bir özlem var, o şekilde sizi özlüyor, sizi istiyor ve masum sevgisini artık kanıtlama eylemi isteği içinde olan bu kişi, evet, aranızda güven probleminden kaynaklı bu ilişki sarsılmış vaziyette ve Sizin için güven aslında çok fazla önemli olmasıyla beraber bu insan hiçbir şekilde size güven vermeyişinin farkındalığını yaşıyor. Davranışlarda, o güvensiz davranışlarda bulunduğundan dolayı kendine kızgın, aynı zamanda entrikalı bir ilişkiden belki geçmiş vaziyettesiniz. Ama bu insan çok zeki ve akıllı olmasından kaynaklı tatlı dil kullanarak belki de sizi her zaman bir yola getirmeyi bilmiş bir partner burada var. Bu tatlı dilinden dolayı siz bunu sevdiğiniz için güvenmeseniz de hep bir şans vermiş, hep bir ağzını aramış, ne bileyim nasıl ilerleyeceğini takip etmek için bazı şeyleri de görmezlikten, duymazlıktan gelmiş oluşunuz söz konusu. Artık sevgisini paylaşmak istiyor. Bakın burada paylaşmak isteyen bir partner var ve paylaştıkça da mutluluğuna mutluluk katacağını bilincini yaşarken artık sevgisini endişesiz bir şekilde size iyileştirmek adına iletmek istiyor. Bu sevgiyi size taşımak istediğini söylüyor. Artık bu kişi şanslı zamana girdiğinden dolayı başladığını bitirecek. Ve bu kişi artık bitirme, yani başlayıp bitirmenin ve tamamlamanın zamanı geldi diyen gerçek hislerini dinleyerek de o içindeki çocuksu hissiyatıyla gerçek duygu ve hislerini, düşüncelerini artık yanlış olduğunu, size yanlış aksettiği her şeyi düzeltme eylemi ve planı var bu insanda şimdiki yakın süreçte ve ya bu güven problemi yaşatan, size ne bileyim entrikalı bir ilişkiden geçirdiyse, tatlı dilini hep kullanaraktan sizi kandırma eyleminde bulunduysa çok fazla stres yapmış kendine bu insan. Bu stresten kurtulmak da istediği için dualarda mı? Evet, yine dualar yaptığını bize burada söyleyen partneriniz mevcut olmasıyla beraber size hayran bir partner var zaten. Sadece siz tarafınızdan sevilmek istiyor ve sizi hayal ettikçe ilham alan kendince bu kişi seni, evet, seni düşündükçe sizin sevginiz, sizin auranız, sizin duruşunuz, sizin ne bileyim kendine has münasır kişiliğinize bu kişiyi büyülüyor oluşunuz. Evet, burada söylerken gerçek sevgiyi, gerçek aşkı sizde yaşadığı için evet sizden kopamadığını açık ve net söylerken konuşmak istiyor. Konuşma karşı kartı sevgi endişeyi evet iyileştirir aslında. Sevgisi çok fazla, Onu kabul etmelisiniz. Endişesi çok fazla ama sevginizi daha çok üst seviyede tuttukça iyileştiğini hisseden ve bu nedenle de sizinle konuşma ihtiyacı duyan bu kişi artık içini açmak istediğini, içini açması gerektiğini söylerken artık bu sessizliği bitirip ilişkinizi en büyük seviyeye taşımayı isteyen ve planlayan, koruyucu bir şekilde bu ilişkiyi korumak, kollamak isterken artık korkmayacak, neyden korkuyorsa bunlardan uzak duracak ve korkularını yenerekten enerjisini tazelenmiş ve iyiliğin ne kadar başladığı, iyiliğin ne kadar bir yere bu insanı getireceğinin ve başladığını bitireceğinin farkındalığını yaşıyor. Çünkü çok özlemli bir kişi var. Neler yapacak? Özlemini dile getirecek artık. Geçmişte ya da uzak biri seni kalbinden hiç atamadığını, yani size diyor ki ben seni kalbimden hiçbir şekilde atamadım. Sürekli ruhsal ve kalpsel olarak seni yanımda hissediyorum ve enerjisel olarak kendime en yakın bulduğum sen olduğun için bu duyguyla da bu içsel, ruhsal çekimi, bu duygu beni evet çözüm odaklı ilerlememe itiyor aslında derken şifalanıyor. Evet, bu kişi acıdan kaçmayacak, artık acısının üzerine gidecek ve ilişkide de bir iyileşme aşaması olacağını kartlarımız bize söylerken bu insan da artık özlemini dile getirecek. Bu ilişkiyi koruyup kollamak istiyor. Sizinle konuştukça size hayran olan bu kişi artık endişeleri bir kenara bırakıp sevgiyi tercih ettiğinden kaynaklı başladığını bitirmeyi planlayan bir partner var. Çünkü gerçek hisleri dinledikçe özlemi böyle bir su yüzüne, gün yüzüne çıkmış partner burada mevcut mu? Evet, mevcut dedi bize. Ne yapacak diyoruz yine ya da neler yapacak? Artık bu kişi kalbini dinledikçe, kalbine kulak verdikçe, ilhamı büyüdükçe büyümüş vaziyette. Bu insan gösterişi seven, maddiyatı seven, şanı şöhreti seven, kendini bir lidermiş gibi size akseden bu kişi artık bu rolleri de bitirecek. Sadece size çocuk masumiyetiyle gelmek ve sizinle konuşmak istiyor. Artık bu kişi büyük resimden gözlerini ayırmadığını, vizyonu dile getirecek ve sizin yaptığınız eleştirilere karşı da artık sessiz kalacak.
Daha önceleri eleştiriye gelemeyen bu insan artık zafer odaklı ilerlemek ve başarılı olmak için sağlam, akıllıca ilerlemek istiyor. Evet, size bir teklifle gelebilir, bir ne bileyim sözle gelebileceğini de söylüyor. Ve bu kişi <coughs> özlemli mi? Evet, bakın özlemli. Zor, çok fazla zorlu zamanlar geçirmiş ama o zorlu zamanların sonuna geldiğinin hissiyatı ve bilinci içinde olan bu kişi kendi hayatındaki o olumsuz şeyler nelerse, işler nelerse bunları düzeltip rahatlayıp size gelmek istiyor. Huzuruna kavuşup yolunu bulacak olan, depresyonun, artık depresyon yaşayan ya da bu partneriniz şu an çok fazla depresyon içinde, bu depresyonun yarattığı sağlık problemleri var. Sağlık problemleri artık onların da artık üstesinden gelerek son bulmasıyla beraber yerini değiştirecek bir kişi var mı? Var. Ve kutlamalı güzel bir haberle gelmeyi planlıyor. Size teklifle gelecek. Sevgisini artık ilan edecek ve güzel müjdeli bir haber sunmak ve mutlu olmanın artık zamanı geldi diye minnet duyduğu bir süre, bir zamanın içinde olurken, evet, siz aslında bu insanı şifalandıran, mutlu eden, doğru yolu gösteren bir kişi olduğunuzu ama artık ilgilenmediğinizi, duygularınızı kesinlikle bu insana belli etmediğinizi, kendi içinize çekilip yüreğinizin, kendi isteklerinin peşinden gittiğinizi açık ve net söyleyen bir bilinç var burada bu insanda. Son kartımızda da neler yapacaksın diyelim hemen. Bakın neler yapacak. Fedakarlık yapma, evet. Sana yoğun sevgi içinde olan ben fedakarlık yapmayı, evet, bu ilişkide isterken artık verici olmak istiyorum. Alıcı değil de verici olmak istiyorum. Yani senin sevgini şimdiye kadar hep aldım. Sana çok fazla göstermedim. İyimser bir yaklaşımla bunu yapmak istiyorum. Verdiğin emeğin karşılığını bulman için ben de emek sarf etmek istiyorum. Evet, kırdığım kalbi onarmak benim için bir artık ne diyor? Yani vazgeçilmez diyor. Kırdığın kalbimi, senin kırdığım kalbini onarmak benim boynumun borcu der gibi bir mesajı var burada.
Evet, çok fazla bu insan kötü, sert ve travmatik bir geçmişten geldiğinden kaynaklı, geçmişinden kaçamadığından dolayı bu geçmişiyle hiçbir şekilde yüzleşmemiş ama şimdi sınavını verdiğini söylerken evet hayallerini artık hayata geçirmek istiyor. İyileşen partneriniz, şifalanan partneriniz zafer odaklı ilerlerken bunu disiplinli, engelleri kaldırıp zorlayıcı olayları bitirerekten bu ilişkinin sorumluluğunu alıp kısıtlanmış gibi duran durumları ve olayları bunları da bitirme eğilimi içinde olduğundan kaynaklı bu kişi evet korku, tedirginlik, gelgitler artık yaşamayı bırakıyor. Sezgileriyle hareket edecek ve sezgilerini hissettikçe, sezgilerine kulak verdikçe bu kişi artık hareket etmenin daha çok hızlandırma adına bir yol kat etmesi gerektiğini bilen bir partner yapmak istedikleri buymuş. Evet, biz kötü bir süreçten de geçtik. Çok fazla travmatik durumlara seni sürükledim. Ama bu geçmişimden getirdiğim bazı travmatik durumlar, karmalar, bunlarla şu an yüzleşiyorum. Kaçamadım artık. Yüzleştiğim için sınavlarım, evet sınavlarımı veriyorum. Senin kırdığın kalbim, yani kırdığım kalbi şu an onarmak için elimden gelen çabayı da sarf etme niyeti içindeyim diyen bir kişi, bir partner burada mevcut. Sizler için olumlu ve güzel bir açılım olmuştur inşallah canlarım. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Videolarımı beğendiyseniz beğenerekten, abone değilseniz abone olup videolarımı paylaşırsanız, hype'dan beğeni yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.